Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber az malzemeli çok pratik bir tatlı yapacağız. Hemen tarifin yapımına geçelim. Öncelikle altı adet havucumuzu soyalım ve rendeleyelim. Rendemizin ince kısmıyla rendelersek daha iyi olur. Üzerine bir su bardağı şeker ve iki üç yemek kaşığı olacak şekilde sıvı yağ ekleyelim ve güzelce karıştıralım. Ocağımıza alalım ve beş on dakika kadar soteleyelim. Yaklaşık on beş yirmi dakika kadar soğutmaya bırakalım. iki iki buçuk paket kadar petibör bisküvimizi rondodan geçirelim. Soğuyan harcımızın üzerine petibör bisküvileri ekleyelim ve güzelce yoğuralım. Dış kısmını kaplamak için robottan geçirmiş olduğum petibör bisküvi, Hindistan cevizi ve Hindistan cevizi ile kakao karışımını bir kenara alalım. Top yaptıktan sonra bunlarla çevresini kaplayalım. Az malzemeli, gerçekten çok pratik ve çok lezzetli bir tarif. O yüzden denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Tarifin malzemelerini açıklama kısmına ekliyorum. Oradan bakıp yapabilirsiniz. Afiyet olsun.